Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, ünlülerle deney videolarımıza hoş geldiniz. Bugün konuğum, o bir oyuncu,
Ay bir de böyle.
<laughs> o bir tiyatrocu, o bir yıldız, o Merve Sevi.
<laughs> Çok güzel.
Merve Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sesinizden çok etkilendim ben <laughs> şu an.
Ah, teşekkür ederim.
Gerçekten o nasıl güzel bir ciddiyetle böyle harika.
Teşekkür ederim. 3 yıl şan eğitimiyle başladı küçüklüğü.
Öyle mi?
Yok ya, espri yapıyorum. Çok isterdim, çok isterdim.
Gerçekten ama öyle öyle gibi.
Cidden çok teşekkür ederim.
Bence bir denemelisiniz.
Çok teşekkür ederim. Müzik öğretmenimize hemen söyleyeceğim. Beni değerlendirmesini isteyeceğim.
Evet, hemen söyleyin.
Ünlülerle deney videomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk kadın misafirimiz olarak bizi şereflendirdiniz. Biz de böyle heyecanlıyız şu anda, ne yapalım? Masamıza hemen çiçekler koydurtturdum arkadaşlara.
Ay çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Size özel.
Evet, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz bu nazik katılımınız için.
Bunlar
Biz şimdi çocuklarla birlikte hep ünlülerimizi burada okul hayatlarını sorguluyoruz. Güzel şeyler duyuyoruz onlardan. Siz de biraz Merve Sevi'nin küçüklüklerini, çocukluğunu merak ediyor öğrenciler. Nasıl bir öğrenciydi Merve Sevi?
aslında çok kurallara uyan, hiç benden beklenmeyecek derecede uslu bir çocuktum. Başıma hiç kötü bir şey de gelmedi. Çünkü tehlikeli olaylara karşı hep bir korkum vardır. Aynı zamanda size de bunu tavsiye edebilirim. Tehlike düşündüğünüz, tehlikeli olabileceğine inandığınız hiçbir adımı atmayın bence. O yüzden ailem beni her yere çok rahatlıkla bırakırdı. Nasıl olsa Merve yapmaz. Mesela o ekstrem sporlar falan yapmam. İşte zil çalar, sınıfa girerim. Zili beklerim, çıkarım. Tam bir örnek öğrenciydim aslında.
Yeniden öğrencimiz olur musunuz? Size ihtiyacımız var.
<laughs> Bana geleyim ben.
Böyle öğrenciye ihtiyacımız var.
Geleyim haftada bir geleyim, oturalım sohbet edelim.
<laughs>
<laughs> Gerçekten ama bunun faydasını çok ilerleyen yaşlarda görürler. Bu disiplin çok küçük yaşlarda başlar ve iş hayatınızın sonuna kadar sizinle birlikte gelen bir şeydir ve çok önemli bir şeydir bence.
Devam. Yılların
Kurallara uygun yaşamak. Ben hep öyleydim yani. Hala kırmızı ışıkta tek ben bekliyorum.
garantici bir insan mısınız?
Çok garanticiyimdir. Tabii ki de yani önüne geçemediğimiz kazalar, aksilikler mutlaka olur. Ama elimizden geldiği kadar bir şeyleri önlemini almak gerektiğini düşünüyorum.
Tedbirli yaşamakta fayda var.
Evet, evet.
Özellikle bugünlerde.
Hani üniversiteye giderken bile servisle gidip geliyordum yani, düşünün.
Öyle yani, öyle dikkatli. Ev, okul, okul, ev.
Süper. O çok müthiş bir örnek.
Yaramazlık anlatmıyorum diye bakıyorlar bana.
<laughs> Çok.
<laughs> Evde yapıyordum arada sırada yapıyorum. Sobada falan yanmışlığım var.
O kadar yaramaz.
O kadar olabilir.
Peki yaramaz bir öğrenci olunca anlatacak çok daha az hikaye oluyor böyle.
<laughs> Dikkatli olun tabii yine de. Evet, evet.
Şöyle yapmıştık, böyle yapmıştık filan, hocayı çıldırtmıştık.
Evet, evet.
Durumları yok değil mi?
Hocayı çıldırtmıştık.
<laughs>
Ya şöyle bir şey aslında. Küçük yaşlarda evde ne öğretiliyorsa çocuğa onu okulda çocuk gösteriyor. Ama tabii ki de hani ben de koştum, ben de zıpladım, ben de oyun parklarına gittim. Tabii ki bunların hepsini yaptım. Ama daha çok spora yönlendirdi beni ailem. Ki çok önemlidir küçük yaşlarda spora başlamak. Profesyonel devam edin ya da etmeyin. Ama bir çocuğun sporla ilgilenmesi zihnen ve bedenen onu çok iyi yerlere getirdiğini düşünüyorum. 8 yıl bale yaptım.
Hayır.
Ana sınıfından orta sona kadar. Hep böyle bir onun antrenmanı, onun sorumluluğu vardı üzerimde. O yüzden güzel şeylere yönlendirildiğiniz zaman çok daha keyifli oluyor aslında.
Baleye devam ettiniz mi sonrasında? Kaldı.
Yok, etmedim, etmedim, etmedim.
Spor olarak, hobi olarak kaldı.
Şimdi günümüzde pilates olarak devam ediyorum. <laughs> Orada olan artıları şu anki spora entegre edip o şekilde çalışıyorum.
En sevdiğiniz ders neydi? Ortaokulda ve lisede.
Ortaokulda ve lisede en sevdiğim ders. Ben TM okudum. Türkçe matematik okudum.
Eşit ağırlık şu anda güncellendi.
Eşit ağırlık, evet, evet.
Eşit ağırlık oldu.
Eşit ağırlık. O zaman var ya, ben yaşlandım artık o yüzden.
<laughs>
Benim zamanımda okulda TM'ydi.
Değil mi?
En çok coğrafyayı severdim. Tarihi severdim. Kitap okumayı çok severdim çünkü. Ama tabii yaş ilerledikçe tarih kitabın değil, hani daha çok roman okuyasınız geliyor ama ne olduğunun çok önemi yok. Kitap okumak kitap okumaktır. Belli bir sayı veriyorlar artık şimdi galiba çocuklara. Onlar o sayıyı doldurmaları gerekiyor. Ayda kaç taneydi hocam siz söyleyin.
Evet, ödevler oluyor. <laughs> Yani her yaş grubuna göre kitaplarımız var.
Kaç tane ayda kaç
İşte aylık kitaplarımız var mesela.
sayı olarak kaç veriyorsun?
Bir kitap bir kitap olarak gidiyoruz. Mesela bir yıl, bir aylık, 40 günlük kitapların durumuna ve kazanımlarına göre ayarlıyoruz.
Öyle gidiyor. Oh süper. Mutlaka yani oyunun ve çocuğun kendine ayırdığı serbest alan dışında bilinçlenmesi açısından eğitimde çok büyük katkısı var. Tabii ki ne okuduğunun da çok önemi var.
Sizi en çok etkileyen roman neydi hatırlar mısınız böyle? Etkileyen roman ya da kitap.
Masumiyet Müzesi.
Orhan Pamuk meselesi.
Evet. <laughs> Çok etkilenmiştim.
Fen dersileriniz nasıldı? Eyvah.
Evet, TMC'ye bu soru sorulur mu?
TMC'ye sorulur mu bu soru? Sorulur mu bu soru?
Evet, TMC'ye bu soru sorulur mu?
<laughs> Neden TMC'yim anlaşılmıyor mu diyorsunuz?
Ya evet, evet, aynen öyle.
<laughs>
Yani gerçekten hani siz anlatın biz dinleyelim hocam. Ben çocukların yanına geçeyim.
Çok sıcak değil tabii ki. Bu kadar eğlenceli değil. Bana bu kadar eğlenceli ortamlar sunulmadığı için evet, ben de bu kadar yaklaşabildim fen dersine.
Ya bütün kabahat bence o. Doğru. Onun için sizi tekrar öğrencimiz olarak kabul edersek, siz kabul ederseniz öğrencimiz olmayı, biz yeniden size feni sevdirmeyi isteriz bu konuda.
Gerçekten. Ederim. Evet, yok severim ama hani gerçekten hani çok zorlanıyordum ben. Çok zorlanıyordum. Kolay da değil zaten bu arada.
Ya zaten doğru,
Kabul ediyor musunuz kolay olmadığını? Kabul edin hocam.
geçmişten kabul ediyorum sizi. Sizi kırmayacağım, kabul ediyorum.
Kabul edin hocam.
Ama şöyle söyleyeyim, bizim zorluklarla birlikte kolaylıkları da oluşturmak. Hatta meşhur fizikçi Feynman vardır.
Kesinlikle.
Basitçe anlatılmamış fizik anlaşılmamış demektir diye. Biz burada anlatırken teorik derslerimizi yaptıkları akıllı tahtada animasyonlarla çalışması, bir de üstüne artı 3D animasyonlarımızda canlandırmamızı yapıyoruz. Artı burada eğlenceli bilim deneylerimizle daha keşfeden, deneyimleyerek öğrenen öğrencilerle ilerliyoruz. O da tabii haliyle daha kalıcı, daha eğlenceli ve daha neşeli olmaya başlıyor.
Tabii ki.
Fen korkulu rüyadan biliyor ve ilerleyen zamanda TM öğrencisini azaltmayı planlıyor. <laughs> Sevdirerek, feni sevdirerek bu şekilde bekliyoruz.
<laughs> Evet, TM öğrencisi. Peki tamam. Ama onun bir de sosyali de var. Onu da biliyorsunuz değil mi?
Tabii ki.
O kesimin burayla hiç alakası yok yani.
O daha bambaşka bir boyutta, bambaşka bir boyutta.
Bambaşka bir boyutta. Ama bu kadar güzel ki. Yani sevmemek, öğrenmemek mümkün değil bence.
Mümkün değil, mümkün değil. Şu an öğrencilerimiz 8. sınıflarımız sınava hazırlanıyorlar.
Evet.
Liselere giriş sınavına. Siz liseye geçerken kaç puanla girmiştiniz hatırlıyor musunuz? Puanınızı.
Puanı yüksekti. Kaç olduğunu hatırlamıyorum. 400 küsür bir şeydi. Yani bana göre yüksekti. Tabii ki siz daha fazlasını yapın. Tam netler tam olsun, şey yapmayın. Bir de bu yanlış doğru götürme olayları hala geçerli.
Evet. Aslında önceden geçerli değildi ortaokul grubunda.
Evet.
Lisede geçerliydi. Fakat son sınav sistemiyle birlikte orada da 3 yanlış bir doğruyu maalesef getiriyor.
Şimdi çok dikkatli olmaları gerekiyor.
Kesinlikle.
Çok yani o kadar hem zor, bir de gençlerin zamanlarını da güzel geçirebilecekleri bir süreç. Sosyal aktivitelerde bulunabilecekleri bir süreçte hayati kararlar verdikleri dönem aynı yere denk geliyor. Bunun hem kıymetini bilmek lazım hem de önemine dikkat çekmek gerekiyor. Şimdi bambaşka şeyler yapmak istiyorlar, gezmek istiyorlar. Özellikle liseden sonra üniversiteye hazırlanırken de aynı şeyi yaşayacaklar.
Kesinlikle.
Yani sürekli bir sınav var, sürekli bir sınav var ama olmak mecburiyeti.
Hayatın bir gerçeği oldu bizim için.
Evet, evet, aynen öyle. Yani sizi diğerlerinden ayıran çok güzel özellikleriniz, çok dikkat çekici özellikleriniz olması gerekiyor ki başarılı olabilelim.
Yani sıyrılalım gruptan.
Sıyrılalım. Evet, aynen öyle.
Tamam. Peki o zaman şimdi bizim bir çalışkan metre kısmımız var. Çalışkan metremizde fen dersi laboratuvarımızdan birkaç tane laboratuvar cihazımızı, sistemimizi soruyoruz.
Evet.
Hazır mıyız?
Bakalım. <laughs> Hayır. <laughs> Tabii ki değilim.
<laughs> O zaman çalışkan metreye geçelim.
Tamam, hadi geçelim.
Evet, ilk laboratuvar cihazım bizim kuyumcularımızın da hassas ölçümlerde kullandığı maddenin Kütlesini ölçmeye yarayan böyle eşit kollu adaleti de temsil eden bir cihazımız.
<laughs> Ya bunu zaten bilmeyene.
<laughs>
Hani bu normal. <laughs> Ay hocam çok komik.
Şey diyeceğim, TM'cilerin bildiği. <laughs>
<laughs> Evet, DMC'nin terazi yani. Ama özel bir adı vardır mutlaka.
Terazi. Yok, direkt zaten T diyoruz.
Asortik bir adı vardır.
Aslında gereksiz bir cümle kullanıyoruz.
Ne terazisi?
Eşit kollu terazi diyoruz. Zaten terazinin eşit kollu olması lazım ama biz genelde söylerken eşit kollu olduğunu belirtiyoruz ki ölçüm yaparken işte eşit bir olmaması için.
Niye özellikle onu belirtiyorlar? Bir yanlışlık olmasın.
Bunu tabii farklı farklı kullanım argümanlarımız var.
Ben bunu hiçbir pırlantacıda görmedim yalnız.
Ya şu an her şey biliyorsunuz elektronik oldu, dijital oldu ve dijital tartılarla, hassas terazilerle bu işlemler yapılıyor.
Yoksa ben bunu bilirdim yani.
Kesinlikle. Ya bunlar zaten laboratuvarlarda bile biz bunu biraz daha böyle görsel amaçlı kullanıyoruz.
Kesinlikle bilirdim yani.
Bizim hassas terazilerimiz daha çok dijital, dijitaller üzerinde iş yapıyoruz.
Süper.
Harikasınız bu arada.
Harika. Bunu bildik. Hadi bakalım sıradaki
Geçtim. Ve ikinci laboratuvarda kullanmış olduğumuz hanımların vazgeçilmezi o hani nokta nokta söyle bana benden güzeli var mı dünyadanın şekil değiştirmiş hali.
şekil değiştirmiş hali. Yani büyüteç gibi duruyor.
Evet. Biraz daha büyüteçin bir şey kısmı, sırlanmış kısmı.
Ayna da yani tamam o ayna da bu daha çok büyüteç gibi duruyor.
Büyüteç ayna zaten aynanın özelliği şu anda. Aynanın özelliği o büyüteç gibi gösteriyor şu an size.
Tamam.
Bu ayna içeriye doğru böyle çökmüş bir ayna. Küçüklere ne diyorduk yerdeki belediyenin kapatmadığı?
Şu an vallahi sınıfta çukur.
İşte bu. Çukur ayna.
Çukur ayna.
Çukur ayna.
Bir bakabilir miyim?
Tabii.
Nereye bakacağım mesela? Ha.
Ve sıradaki laboratuvarda kullandığımız aslında bir model bu. Laboratuvar cihazımız değil, model.
Evet.
Canlının en temel yapılı biriminde bulunan.
DNA şey değil mi tabii ki de?
Bravo, bravo.
Evet, tamam. Ha, o değilmiş, pardon, onunla karıştırdım.
Orada vücudumuzun bölümleri var, iskelet sistemimiz var.
Vücudumuz, evet.
Burada DNA'mız, bütün şifremiz, genetiğimizi düşünebiliyor musunuz? Bu kodlarda saklı.
Evet.
Ve günümüzde artık öyle bir hale doğru genetik bilimi ilerleyip ilerleyen zamanda anne babalar sipariş çocuklar oluşturabilecek bu genlerle birlikte.
Hala yap, şu anda da oluyor.
Şu anda başladılar bunu laboratuvar düzeyinde ama ileride belki de halk düzeyine artık inecek.
Evet.
Yani Migros'tan sipariş verir gibi çocuk sipariş edebileceğiz. Çok enteresan.
O kadar. Çok iddialı bir <laughs> açıklama oldu.
Kesinlikle. <laughs> Evet, çalışkan metrede aslında iyi ve gizli bir sayısalcı olduğumuzu da öğrenmiş olduk. Bundan dolayı estağfurullah.
Sizin sayenizde, bunu 32 yaşında öğrendim.
<laughs> Çok güzel.
Sizin sayenizde oldu efendim.
Bundan sonra artık daha fen bilimleriyle ilgilenebilirsiniz artık. Astroloji olabilir. Olur mu?
<laughs>
<laughs> Astronomi olabilir.
Olabilir, evet.
<laughs> Bunlarla ilginizi bekliyoruz. Şimdi o zaman sizin için hazırladığım deneyime geçiyoruz.
Hadi geçelim.
Geçelim.
Hadi.
Evet hanımlar beyler, deneyimize geçiyoruz. Şimdi Merve Hanım, yapacağımız deney bizim çok eğlenceli fil dişi macunu dediğimiz deneyimiz.
Fil dişi macunu.
Fil dişi macununu deneyimiz.
Ne işe yarar?
Şimdi yapacağımız deney bir kimyasal bir tepkime gösterecek. Egzotermik dediğimiz, yani ısı veren bir tepkimeden birisi. Gayet eğlenceli, çok coşkulu bir deney dediğimiz türümüzden. Yapacağımız deney malzemelerimizde hemen hidrojen peroksitimizden iki tane kabımızı ayrı ayrı koyacağız. Ben sizi bir tane deneyi ben yapacağım, bir tane deneyi siz yapacağım.
Ve burada bir deneylerimizi kıyaslayıp bir challenge yapmak istiyorum size. Meydan okumak istiyorum. Hangimiz deneyi daha coşkulu olacak? Ne dersiniz?
Haydi bakalım.
Hazır mıyız?
Coşkulu derken hop 3 dakika sonra <laughs> diye patlamayalım.
Artık bundan sonra hayata güzel bir video bırakıp <laughs> hayata teşekkür edip çıkacağız.
<laughs> Teşekkür edip çıkarız.
O zaman challenge'a var mıyız?
Teşekkür edip çıkarız. Ay varız, varım.
O zaman tamam. Şöyle bir challenge pozu isteyebilir miyim sizden? Karşılıklı. Tamam. O zaman challenge'ımız başlasın. Şimdi yapacağımız şey şu. Ben kendiminkine bir tane koyacağım.
Ben gerçekten yanlış bir şey koyarım ve gerçek bir challenge olur diye korkuyorum.
Size göstereyim. Yok. Yok, yanlış bir şey koyma ihtimali yok.
<laughs>
Her şeyi doğru ayarladım.
Yok, tamam hocam.
Şimdi son derece güvenlikli.
Söyleyin.
Ben bunu kendiminkini ayarladım. Evet, tam size süper.
Şimdi ben kendiminkinin ne kadar olacağını nereden bileceğim?
Söyleyeceğim.
Hı, tamam.
Buyurun, buyurun lütfen.
Buyurdum.
Hemen bakıyorum. Ben size tarif edeceğim. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Hocam kazanmak için beni yanlış yönlendirmeyin.
Tamamdır. Şimdi bu biraz fazla oldu. Bu sefer de dünyanın yörüngesini kaydırırsak artık NASA dükkanını kapatabilir. Hemen ben alacağım.
<laughs> Tamam hocam. Elim biraz bol benim.
Size yardımcı olayım.
Yani ister istemez öyle.
Sonra
Yani eli bol bir insan. Çok aldınız ama hocam.
gönlünüz gibi elinizde bol bakıyorum.
Ben oradan teyit istiyorum. Tamam.
Evet, şimdi
Evet, ben bunu takayım hemen. Hı.
hidrojen peroksitlerimizi hazırladık.
Hazır.
Şimdi yapacağımız şey olaya eğlencesini katacak olan bir miktar deterjan eklemek. Şimdi evet, bildiğiniz.
Deterjan mı? Ay daha havalı bir şey bekliyordum ben. Gerçekten deterjan mı ekleyeceğiz hocam?
İşte bu konuda çok üzgünüm biliyor musunuz? Konuklarıma deterjan dediğim anda bir deterjan aynı tepkiyi alıyorum.
Ama yani şimdi hani adını ilk kez duyduğum 10 tane kelime kullandınız, deterjan. Hani sonda deterjan oldu hocam.
Biraz ama deterjan deyip geçmeyin, kırılır, üzülür. Onun da çok ciddi kimyasal bileşenleri var.
<laughs> Tamam. Doğru, doğru. Peki.
Buyurun, ben size sizin ekleyebilirsiniz. Yavaş yavaş ekleyebilirsiniz. Biz sizi tarif edebilirim.
Hazır mıyız gerçekten?
Yok, şu ana kadar patlama yok. Patlama yok şu ana kadar.
Hayır nasıl? Ne zaman gerçekleşecek hocam bu?
Zamanını söyleyeceğim ben sizi koruyacağım.
Tamam. Ben ne zaman geri gideyim? <laughs>
Daha vakit var. <laughs> Yeterli.
Haydi bakalım.
Tamam. Şimdi ben de deterjanımı alayım.
Tabii ki buyurun. Siz az koydunuz ama şey herhalde hacminden kaynaklı.
O hacminden kaynaklı. Şöyle birazcık karıştırayım.
Ben de karıştırayım. Benim neyim eksik? Hemen aynısını yapalım.
Tamam.
Çünkü challenge var.
Aynen, challenge. Challenge sonucunu merakla bekliyoruz.
Evet.
Hemen şuraya anket yapalım.
Şimdi ne gelecek? Evet, evet.
Merve Samet'e Şimdi gıda boyalarımız var.
<laughs>
Renkleri size bırakacağım. Siz kendi fikrinizi. Yeşil rengimiz, kırmızı turuncu rengimiz ve mavi rengimiz.
Aa, mavi.
Mavi. Tamam. Ben de maviye karşılık yeşille.
Buyurun.
Pipetimiz var şimdi. Bunu kullanabilmeniz için. Ben sizi pipeti kullanabilirim. Bu şekilde batıracağız. Çekeceğiz.
Batıracağız.
Batıralım. Ve Evet.
Yeterli mi?
Biraz daha ekleyebiliriz. Çünkü köpürme esnasında çok köpürüyor.
Çok eğlenceli ya. Ben niye acaba fen okumamışım ya?
Harika.
Bunu bu sanıyor değil mi feni? <laughs> Bu kadar zannediyor. Ya.
Ama bu mesela anlattığımız bir ay boyunca anlattığımız belki de bir kimyasal tepkime konusunun bütün mesele bu.
Bence yeterli.
Bir kimyasal tepkimeyi anlatmak. Yani örneğin hidrojen peroksitle işte sodyum iyodür aynı tepkimeye girmesi olayı. İşte bir hafta anlattık, bir ay anlattığımız olay. Küçük bir karışım haline getirelim az önceki gibi beraber. İsviçreli bilim adamları gibi böyle. Vardır ya diş reklamlarında çıkar diş kozmetik reklamlarında.
Evet ya, o diş reklamında kullanılıyor. Yani alt tarafı macun anlatacağım.
<laughs> Havalar böyle hepsi birbirine girmiş.
Yani o kadar havalara gerek yok. Sizinkinin rengi daha bir hoş oldu hocam.
Ya işte küçük torpiller yaptım ama ben ama çok mavi de cam mavisi oldu.
Olacak, olacak o kadar.
Bakın şuradan ışığı görün, biraz koyu bir mavi, cam mavisi oldu.
Evet. Birazdan bakalım neresi cam mavisi, neresi yeşil anlayacağız hep birlikte.
Şimdi esas kısma geldik. Hem güvenliğiniz için hem de çalışmanın detayı için.
Evet.
Şöyle ben size bir örnekleme olarak göstereyim. Şöyle uzaktan beraber atmamız gerekecek.
Siz örneğinizi gösterin. O ne atıyoruz şimdi? O mevzu mu buydu?
Mevzu bu. Tuz gibi görmüş olduğunuz gibi sanki tuz, kaya tuzu gibi olan mevzuyu bu hidrojen peroksitle hazırlamış olduğumuz çözeltimiz içine atacağız ama atarken sizden şunu dikkat etmenizi isteyeceğim. Atacağız, kaçacağız. Yani kaçalım derken yapacağımız şey şu, atacağız, buraya kaçacağız.
Tamam, ben de.
Kesin.
Tamam.
İsterseniz siz bir prova yapın sonra beraber.
Kaçmazsam ne olur mesela maksimum?
Şimdi burası köpürdüğü için heyecan yapabiliriz.
Ama istediğimiz şey o. Hayat heyecandan ibaret.
Birazcık da bu egzotermik, yani sıcaklık veren bir, ısı veren bir şey olduğu için, tepkime olduğu için.
Ben çocuklarla dışarı çıkmak istiyorum. Siz tek başınıza yapın. Lütfen <laughs> hocam. Hiç riske atmayalım. Tamam, yapıyorum.
Tamam, tamam. Bir aynı anda döküp böyle uzaklaşalım.
Hepsini bir anda mı dökeyim? Bu hepsini bir hepsini atacağım.
Hepsini bir anda. Çünkü onun için sizde de böyle geniş olsun. Bir üç dediğimizi atalım mı?
1, 2, 3.
Oo!
Ama dokunabiliyor muyum? Oo, çok sıcak.
Biraz sıcaktır ama sıcaklık geçtikten sonra dokunabiliriz.
Çok sıcak.
Cildinize çok zarar vermez ama küçük karıncalanma.
Hocam benimki daha görkemli oldu.
Challenge'ı kayıt mı ettim?
Ama sizde şimdi haksızlık olmasın. Sizin şişe küçüktü. Onun etkisi var mı?
Aslında kısmen var ama benim de şöyle bir avantaj kullanmak istedim. Küçük olduğu için aslında fırlama kanalı daha yüksek fırlayabilirdi aslında ama fırlamadı.
Ha.
Benim challenge'ı kaybettim. Zaten görmüş olduğunuz gibi benim deney şişemi de yıkmış oldu.
O zaman. Aa evet, o da gitmiş, yazık.
Etkisiyle. Ve nasıl buldunuz deneyimizi, laboratuvarımızı?
Harika, harika.
Okul yıllarına gidelim.
Çok eğlendim. Gidebildik.
Harika.
Hem de çok güzel.
O zaman sizden buradan bizi izleyenlere kanalımıza abone olmalarını, Sevinç Koleji Etiler Kampüsü, aynı zamanda bu videoyu beğenmelerini söyleyebilir misiniz?
Evet. Sevinç Koleji Etiler Kampüsü'nün YouTube adresinde videoyu like'lıyorsunuz ve takip ediyorsunuz. Sevgiler.
Sevgiyle, bilimle kalın.
Teşekkür ederim.
Tamam, şöyle sıkışabiliriz.
Eldivenle el sıkışabiliriz. <laughs>